Bu işte meşgul olacağız da yani. Allah'ın izniyle.
Yetiştiremeyiz diye korkuyorum.
Ya Allah'ın izniyle. Endişe geleceğe ait bir risktir. Geçmişe değil, gelecekle alakalıdır. Endişe gelecekle alakalıdır. Geçmişle alakası yok endişenin. Yani yönü, kıblesi gelecektir. Peki, iki, soru sorabiliyorsunuz. İş olsun diye değil. Şimdi metni okuyorum. Siz de görüyor musunuz? Ha? Orada da gözüküyor mu? Güzel. İşe yarıyor değil mi aletler? Vallahi alet, ben de hakikaten iman ediyor alet yani. Bir vakit, bir vakit, bir, ihtiyarlık, iki, gurbet, üç, hastalık, dört, mağlubiyet. Hiç dokundu mu bak? Külliyat ha. Gibi vücudumu sarsan arızalar bir gaflet zamanıma rast gelip şiddetle alakadar ve meftun olduğum vücudumu belki mahlukatın vücutlarını ademe gidiyor diye elim bir endişe verirken. Bak ne demek? Ey ölümden korkan, ey kanserden, kalp krizi bilmem şey ölüm zannedeceğin kişi değil kardeşim. Ölüm korkusu bak nereden geliyor şimdi seyret. Ölüm korkusu ölüm korkusundan gelmiyor. Müjdeler olsun bak. Hemen biraz izah edeyim ondan sonra geçeyim. <clears throat> Ha? Evet, bir tane bu. Ve bak. Bir, ölüm korkusu ölümden gelmiyor. İzah edeceğim, şaşıracaksınız. Gerçi bir başka zaman etmişim. İhtiyarlık bir. Gurbet iki. Şöyle yapayım ki. İhtiyarlık, gurbet, hastalık, mağlubiyet. Lütfen oraya bakın. Gözünüz de çalışsın. Hani evde sofrayı tek koyun. Tabak tek olsun. Çünkü eliniz nereye gidiyorsa göz oraya gidiyor. Göz nereye gidiyorsa akıl oraya gidiyor. Akıl nereye gidiyorsa his oraya gidiyor. His nereye gidiyorsa muhabbet oraya gidiyor. Bak gördün mü? Ayrı ayrı tabaklarsa ayrı ayrı yere gidiyor. Ayrı ayrı gözler gidiyor. Akıllar da başka yere gidiyor. Muhabbet arıyorsun. Muhabbeti sen dinamitlemişsin. Tamam. Ne demek istiyorum? Oraya bakın. Bu dört tane özellik insanın vücudunu sarsarak olumsuz fikirlerin, düşüncelerin gelmesine zemin oluyorlar. Bu dört tane ihtiyarlık, gurbet, hastalık, mağlubiyet. İnsanın hislerinin ve düşüncelerinin değişimine sebebiyet veriyorlar.
Aynı zamanda endişelerin de zeminidir bunlar. Endişe zahirde ömrüne, hayatına zeval gelecek gibi düşüncelerden geliyor gibi gözükürken aslında aklın ihata ve kavrayıp ifade edemediği ademden geliyor. Ey ölüm korkusundan korkanlar, bak ölüm korkusu neymiş? Senelerce uğraş, belki de 30 senenin meyvesini söylüyorum inanın. Şu anda bak. Bana bakın. Şimdi insan ruhu, böyle bir şey düşünün, böyle bir ruh, aşağıdan tanımlayamadığı, izah edemediği, çerçeveleyemediği korkunç bir tazikat var aşağıdan. Tazikat var korkunç ruha aşağıdan. Vallahi ölüm korkusundan şey yapanlı kardeşim, sana sesleniyorum, iyi dinle. Ruha tanımlayamadığımız mekansız mekan, zamansız zaman, varlıksız varlık denilen bir şey ruhu rencide ediyor. Azap içine ruhu sarmalamış ruh. Ruh endişe ediyor. Ruh nedir ya beni bu rahatsız eden? Öyle ya bir şey beni kaşındırıyor yatakta. Allah Allah. Karınca mıdır, bit midir, nedir ya, fare midir? Bilmiyor ya. Ruh ne yapacak bunu? Hemen kendi sistemini aktif edecek. Ya beni sarmalayan gözükmüyor ama. Yok. Ama tesiri var. Kendisi yok. Uzaktan kumanda gibi bir şey. Tesiri var yani. Böyle uzaktan kumandayla araba sürüyor ya. Ama çocuğun eli yok. Sonra gidiyor ruh sisteme müracaat ediyor. En iyi bunu çözümleyecek kimdir? Tahlil edecek. Laboratuvara gidiyor, hastaneye ruh. Akıla diyor ki çözsene şunu, neyin nesidir bu ya? Bizi rahatsız eden nedir? Tamam efendim diyor. Çünkü akıl bir hizmetkardır ve alettir.
Bilgisayar.
He?
Ruhun bilgisayar.
Bilgisayar he. Ki bak hele tahlil etmeyin. Akıl bunu araştırıyor. Alttan alıyor, üstten alıyor, sağdan alıyor, soldan alıyor. Yok ki adamı kavrasın. Çünkü akıl ilişki ve çelişkileri çözer. Akıl ilişki ve çelişkileri çözer. Çelişki karanlık aydınlık gibi. Alttan alıyor çünkü o ruhu sarmalayan, azabına sebep olan varlık varlıksız, mekansız, sıfatsız, konumsuz yani. Yok. Şimdi Allah Allah diyor ki bulamadım, neyin nesidir diyor. Bulamadım ben bunu. Ruh diyor ki bulamadın ama diyor. Biz korkunç azap çekiyoruz diyor ya. Akıl çar naçar kalıyor. Çözemediği için bakıyor ki o azaba ne benziyor? Sisteme bir giriyor. Bu azabı tanımlayacak veya buna benzeyecek. Aha bunun gibi bir şey. Ölüm korkusunu getiriyor. Ruh diyor ki budur diyor.
Oysa akıl acizliğinden, çözemediğinden ölüm korkusunu çıkarmış. Oysa o temel ruhu sarmalayan sarmalsız şey Adem'dir. Adem'i izah edememe acizliğinden ortaya koyduğu, ona benzeyen, yakışan, ona yakın olan bir his koyuyor. Oysa korku aklidir, havf kalbidir. Bir histir yani. Bir his nerede? Ruhu rahatsız eden nedir ya? Adem'i ifade edemeyen akıl, ölüm korkusunu ona eş tutup ruha diyor ki budur. Biz de diyoruz ki o akıl öyle dedi ya. Eyvah. Oysa senin ölüm korkusu Adem'den gelen korku.
Abi o akıl imanı tasdik ettiyse artık ölüm korkusu diye bir şey ben...
O böyle bir şey yok. Bu sefer ölümü çözünce akla malzemeler veriyorsun. Akıl korktuğu tek şey vardı. Adem'i tanımlayamıyor çünkü vücudu yok, varlığı yok. Bir ölüm vardı. Akla da ölümün mahiyetini verdik dokümanı. Akıl diyor ki korkulacak bir şey yok. O zaman zindani dünyandan bostani cinana, pasaport dairesi ne dersen de artık şey bir aruz der. Horon oynama saati ya. Sevgiliye karışma saati oluyor.
Ruhun ama o adem korkusu geçiyor mu o zaman?
Ruhu bir sarmalamış.
Hani o ademi geçiriyor mu? Hani ölümü çözüyor akıl da o adem hala durmuyor mu?
Hala duruyor. Hala duruyor. Neyle çözülüyor? Adem neyle çözülüyor? Vücut ilmiye perde olmuş bir unvandır. Bunu şey yapınca iman Adem'in de arkasına geçiyor. Çünkü Adem daire ilimde vücut, çünkü şöyle. Hayatın sonu, hayata son veren ölüm, hayata rağmen hayatı ne kadar seviyorsak ölüm o kadar acı oluyor. Hayatı sonlandırıyor. Ha ben bu ölüm, sen hayatımı sonlandırdın, he arkasına geçtin. İman ise sonun sonu olduğundan ölümü de bloke ediyor. Çünkü iman, iman-ı bil ahirettir. En sondur. İman-ı bil ahiret, ahirete iman en sonun sonu. Ölüm ise hayatın sonu. İlkokul diploması. Adamın üniversite diploması var. Otomatik ilkokul diploması da var. Yani ölüm dünyanın sonu, ahiret iman ise sonun sonu. O zaman onu bloke ediyor. İman-ı bil ahiret ölümü ortadan kaldırandır.
İmansızlık o zaman çok fena.
Aman, aman ya Rabbi. Allah'ım hiçbir insana verme ya Rabbi. Allah'ın hatırına ya Rabbi. Ya. Nereye iman ediyorsanız ruhun da onunla beslenecek.
Allah'a iman ettinse Allah'ın nuruyla ruhun gıdalanacak. Ahirete iman ettinse de daha dünyadayken ruhun ahiretin nuruyla, feyziyle ve ziyasıyla feyzlenip teali edecek. Burada oraları yaşama haleti ruhiyelerine sahip olacaksın. Yokluğa iman ettinse inkar, yeisle, kimsesizlikle, sahipsizlikle ve de Adem alemlerinin her çeşidini tadacaksın daha dünyadayken. Ya nereye iman ediyorsanız Allah onunla size cevap veriyor.
Kabirde gıdaya ve ziyaya ziyalanır diyorlar ya abi.
Ha bu.
Mesela hayat seviyesini yaşayan o zaman kabirde gıda ve ziyası olmuyor.
Nasıl anlamadım? Ha olmuyor tabii. Nasıl olacak ki o zaman? İmanı bil ahiret şeyi yok ki. Besleyicisi yok.
Beslenir.
Bak, hayatı düşünün, hayat, yaşama. Doğduk, büyüyoruz. Bunun sonlanmasına ölüm acısı oluyor. Ölüm acısı bu. Değil mi? Hayatı sonlandırdığı için biz korkuyoruz ve ona barışık değiliz. Ey ölüm! Hayatımı sonlandırıyorsun. Ben de seni sonlandıracağım. Ölümü öldüreceğim. İmanı bil ahiretle. İmanı bil ahiret ölümün ölümüdür. İman terakki ettikçe öyle bir şey yoktur. Çünkü burada orayı yaşıyor adam. Burada ahireti yaşıyor. Ne demek, nasıl? Şu andaki yaşadığınız halet Allah aşkına kuru fasulyeden mi gelmiş? Bir saat önce var mı şu andaki duygunuz? Şu andaki haletleri farklı farklı değil mi şu anda? 2 saat önceye göre. Şu andaki bir haletiniz yok mu, güzel bir halet? Ha, bu halet buralı değil. Burada orayı yaşıyorsun şu anda. Dünyalı değil bu. Eczanede bulamazsın bunun kapını. Ya doktor bey, ben dün akşam bir yerdeydim. Böyle bir garip haller yaşadım sohbette. Onu o böyle bir haletleri veren bir hap yok mu? Ne der biliyor musun? Beni de götür.